Yaz ayları gelmeye başladı tabii ki.
Evet.
Bununla birlikte polen alerjisi, besin alerjisi ortaya çıkmaya da başladı. Besin alerjisi hocam genellikle yazdaki kullanmış olduğumuz meyvelerden dolayı da biraz müzdarip oluyoruz. Polen alerjisi de bu şekilde. Peki hocam sizin yapmış olduğunuz bitkisel tedaviler nelerdir bu durumda?
Evet. Besin alerjisi veya polen alerjisi. Yani bunların bütün alerji türlerinin hepsi herhangi bir maddeye karşı da alerji. Bütün bunların tek sebebi vücudun histamin kortizon dengesinin bozulması.
Neden bozulur hocam peki?
Böbrek üstü bezeleri kortizon salgılar, mast selin dediğimiz ana hücreler histamin salgılar. İnsan vücudunda bunlar metcezir gibi sürekli değişir. Bir devreye kortizon girer, bir histamin. Metcezir gibi sürekli değişim olur. Kortizon, histamin, kortizon, histamin. Kortizon damarları açar, bronşları açar, hücreleri rahatlatır, genişletir. Histamin damarları sıkar, büzer, bronşları sıkar, büzer, hücreleri sıkar, büzer. Bu devamlı böyledir. Çünkü hücrelere vitamin, mineral, enzim akışı için porların açılması gerekir ki vitamin, mineral akışı olsun hücre içerisine.
Hı hı.
Büzülmesi gerekir çünkü içindeki artık maddelerin çıkması gerekir vesaire.
Gerekir aynen.
Bu şekilde devamlı bir devir daim var. Akciğerde de alveolün denen hava kesecikleri var. Alveolün denen hava 400 milyon hava keseciği var akciğerde. Üzüm salkımı, ters çevrilmiş üzüm salkımı gibi 10 milyon defa büyütürsek.
Evet hocam.
Bunlar da oksijen alır, karbondioksit verir. Burada da yine bu metcezir gibi histamin kortizon devreye girdi mi alveolün denen hava kesecikleri büzülür, açılır, büzülür, açılır. Bu şekilde bir denge var. İnsan vücudundaki bu denge doğduğu günden öleceği güne kadar devam eder.
Hı hı.
Bu böyledir. Sistem çökerse, histamin sürekli yükselirse, sürekli damarlar, bronşlar sertleştiği için hücreler, sistem çöker.
Hı hı.
Yani hücre içerisinden çıkması, girmesi gereken maddeler, besin maddeleri vesaire,
Yararlı olan maddeler girmez aslında değil mi hocam?
sistem çökerse alerji ortaya çıkar.
Hı hı.
Histamin oranı arttıkça denge bozulursa, kortizon salgılayamazsa, böbrek üstü bezeleri yetersiz salgılarsa veyahut da alerji ortaya çıkar. Histamin aşırı yükselirse bağırsaklarda, ince bağırsakta DAO, diamin oksidaz isimli bir enzim salgılar ince bağırsak. Bunu yeterince salgılayamazsa histamini minimum seviyeye çekemez. Bu enzimin görevi yükselen histamini aşırı yükselir, hemen normal seviyeye çekip dengeyi sağlamak.
Hı hı. Sağlamak.
Diamin oksidaz neden azalır?
Normal olarak bu denge bozulmaz ölene kadar. Fakat kişi antibiyotik, antihistaminik, antidepresan vesaire vesaire kimyasal ilaç kullanıyorsa,
Kullandığı ilaçlardan dolayı aslında değil mi hocam? Evet. Hı hı.
bağırsaklarda 2 kilo bakteri var. Faydalı bakteri. Bunun %99'u. Hemen hemen hepsi. Çok az miktarda candida mantarı, çok herkeste var. Çok az miktarda zararlı bakteri var. Hemen hemen hepsi faydalı bakteri. Bunlar vitamin üretir. B6, B9, B12, K vitamini vesaire. İlaç kullandıkça zararlı bakterilerden çok faydalı bakteri yok olur.
Evet.
Faydalı bakteri yok olursa faydalı bakterinin boşalttığı yere hemen candida böyle yayılır, gelişir, çoğalır. Kimyasal ilaçlar kandidaya zarar vermez. Çünkü candida çok dayanıklı kimyasallara. Kudurtur onu, azdırır, çoğaltır. Faydalı bakteri yok olurken faydalı bakteriler çok narindir.
Hı hı.
Yok olurken, ölürken candida hızla yayılır.
Yayılıyor. Hı hı.
Candida sadece yayılmakla kalmıyor. Bir, sümük gibi jölemsi biyofilm üretir. Yumuşaktır ama çelik gibi serttir. Hiçbir doğal veya kimyasal bu kandidanın üretmiş olduğu biyofilmi yok edemez.
Yok edemiyor.
0.6 mikron çapında, yani streç folyodan daha ince biyofilm, ama hiçbir doğal veya kimyasal ilaç o biyofilme nüfus edemez. Koloni oluşturur. 300-500 iken 1 gram defacette
Hı hı.
milyonlarcası ürer. Koloni oluşturur. Kolonisini korumak için bu streç folyo gibi biyofilm üretir. Korumaya alır. Hem kandidayı korur hem de diğer mikropların hepsini korur.
Korur.
Bataklık gibi olur bağırsak. Her türlü bakteri, virüs, mantar artık o biyofilmin altında çoğalır, çoğalır. Candida matara gibiyken vantuzu var. Kene gibi bağırsağa yapışır. Ölene kadar çoğalır. Azalmaz. Yanlış beslendikçe, kimyasal ilaç kullandıkça veyahut da kimyasal ilaç kullanmıyor. Ekmekte bile 37 çeşit kimyasal var. Ekmek yedin, antibiyotik kullanmış gibisin.
Evet.
Zehirleniyorsun. Ekmek yiyorsun, zehirleniyorsun. Bir ekmekte 37 çeşit kimyasal olur mu? Dünyada yok böyle bir şey. Ama Türkiye'de oluyor.
Sadece ekmekte değil hocam, yani neredeyse yediğimiz bütün besinlerde artık kimyasallar var. Yediğimiz sebzede, meyvede, ekmekte.
Bütün kimyasal.
Doğru söylüyorsunuz.
Sürekli zehirleniyoruz, zehirleniyoruz.
Evet.
Zehirlendikçe ne oluyor? Sistem çöküyor.
Çöküyor. Hı hı.
Bağırsaklar yanıyor, kavruluyor, hücreler büzülüyor. Hücre büzülünce hücreler arası açılıyor. Leaky gut, geçirgen bağırsak sendromu ortaya çıkıyor. Bağırsaktaki her türlü zehir, candida 84 çeşit zehir üretmeye başlıyor.
Değişiyor, dönüşüyor. Köpek gibi kuduz oluyor. Arkasından böyle kol gibi bir kırbaçlı hale geliyor.
Eyvah.
Candida matara gibiyken kırbaçlı oluyor.
Evet hocam.
Değişiyor, dönüşür. 84 çeşit zehir üretiyor. Tüketmiş olduğumuz bütün karbonhidrat içeren gıdaları, ekmek, mantı, makarna, börek, çörek, bal, pekmez, reçel, şekere dönüşen her şeyi zehire dönüştürüyor. Etan gazı, metan gazı, bütan gazı, çakmak gazı, bataklak gazı, etil alkol, metil alkol, bütil alkol, histamin, penisilin. Mesela metil alkol, normal alkolden 1000 kat tehlikeli. 1000 kat. Yarım dublesi kör eder, bir dublesi öldürür. Turistik yörede Dalaman, Dalyan, Köyceğiz, Bodrum, Çeşme buralarda turistlere sahte alkol satarlar.
Evet hocam, geçen programımızda da konuşmuştuk.
Hastaneye yetişemezse yallah öbür aleme gider.
Peki hocam, alerjisi olanlarda bu gibi durumlarda siz ne gibi tedaviler uyguluyorsunuz hastalarınıza? Polen ve besin alerjisinde.
Ha. Ama şu noktayı söyleyeyim. Çünkü burası çok kritik bir nokta. Candidanın üretmiş olduğu 84 çeşit zehir bağırsakları yaktığı için ince bağırsak DAO isimli enzimi salgılayamaz hale geliyor. Yanıyor. Kavruluyor. Geçirgen bağırsak sendromu nedeniyle ortaya çıkıyor, yanıyor. Enzim azalırsa histamin durduramaz. Histamin sürekli yükselir. Alerjik hastalıkları, cilt hastalıkları, panik atak, depresyon, 100 çeşit hastalık ortaya çıkar. Candidadan kaynaklanır hepsi. Candidanın sebebi kimyasal candida'yı azdırıyor, candida zehir üretiyor, zehir bağırsakları yakıyor, yanına bağırsak deliniyor, delinen bağırsak her türlü zehir kana karışıyor. İnce bağırsak enzim salgılayamaz hale geliyor. Böylece alerji ortaya çıkıyor. Çünkü histamini durduramıyorsun. Doktora gittiğinde ne yapıyor? Vücudun salgılamış olduğu doğal histamini durdurmak için antihistaminik yazıyor.
Evet hocam, genelde.
Sentetik olduğu için çok büyük yan etkileri var. Veya kortizon. Kortizonun az diyor, kortizon veriyor. Halbuki bunlar sentetik. Sentetik nedir? Vitrinde iki tane maket var. Vitrinde. Bakıyorsunuz, ikisi de insan. Fakat iyice inceleyip karıştırdığınızda, baktığınızda birisi kauçuk, sünger, diğeri insan. Geriden baktığınızda ikisi de insan gibi gözüküyor.
Evet.
Manken zannediyorsunuz. Biri insan, diğeri kauçuk. Kimyasal ilaçla bitkisel ilaç da öyledir. Kimyasal ilaçların hepsi sentetik olduğu için hücre içerisine girerken tahribat yapıyor. Hücrenin yapısını bozuyor, dokusunu bozuyor. Daha DNA'sını bozuyor vesaire vesaire. Böylece hastalıklar kimyasal ilaç kullandıkça çoğalıyor, çoğalıyor, çoğalıyor. Ha. Gelelim sorunuza. Hamamelis virginiana, cadı fındığı. Cadı fındığı Yüzlerce vitamin, mineral vesaire vesaire içerir. Bunun özelliği her türlü bağırsaktaki bakteri, virüs ve mantarı. Hatta bu son yapılan araştırmalarda SARS, MARS, korona vesaire bu antiviral. İnfluenza A, B, bütün gripe sebep olan virüsleri dahi yok eder.
Evet hocam.
Cadı fındığı, fındık ağacı gibi bir ağaç. Bunun fındığı yenmez, içerisi boştur.
Hı hı.
Bunun yaprağının ve dalının, kabuğunun destilasyonla damıtılarak elde edilen ekstraktını kullanıyoruz. Besin alerjisine karşı dünyada en etkili bitki.